E, teşvik edici, ilişkileri geliştirici bir tutumdan ziyade tıkayıcı bir dille yazılmış. En önemli hususlardan bir tanesi katılım e, sürecini ifadesini müzakere süreci gibi bir e, ifadeyle yer değiştirmişler. Yani bu da şunu gösteriyor ki bir bakıma Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik perspektifini e, dışlayıcı bir yaklaşım olarak ortaya koymuşlar. Bir de tabii siyasi bazı meselelerde Türkiye'nin iç siyasetiyle ilgili, e, güvenliğiyle ilgili bazı meselelerde e, çifte standart diyebileceğimiz bazı yaklaşımlar var. Şimdi mülteci konusunda Türkiye'nin tutumunu övüyorlar ama bu e, krizi doğuran, bu mülteci krizini doğuran Suriye politikasında, yanlış Suriye politikalarında Avrupa'nın da bir katkısı var. Daha önce Türkiye e, Esad rejimine karşı fiili bir tutum alınması gerektiğini, bu mültecilerin e, ülkelerinden kaçmaları karşısında can güvenlikleri için bir uçuşa yasak bölge oluşturulması gerektiğini, Suriye topraklarının içerisinde bir güvenli bölge oluşturulması gerektiğini söylediğinde bunları kimse dikkate almadı. Şimdi e, bu Türkiye'yi de aşan, Akdeniz'i aşarak Avrupa'ya ulaşan bir problem olduğunda, aynı zamanda bir güvenlik problemi de yaratmaya başladığında yeni yaklaşımlar üretiyorlar. Halbuki Türkiye'nin ilk baştaki yaklaşımlarını dikkate almış olsalardı o zaman hiç kimse bu krizi yaşamayacaktı. Bu kadar insan Akdeniz'de ölmeyecekti. Avrupa açısından, Türkiye açısından bir mülteci krizi olmayacaktı. Bununla birlikte bu onun bu e, tablonun getirdiği güvenlik krizleri de daha yönetilebilir bir durumda olacaktı. Şimdi burada sadece Türkiye'nin mülteci krizindeki tutumunu övüp daha sonra Türkiye'nin Suriye'ye dönük olarak kendi güvenliğiyle ilgili aldığı tedbirleri eleştirmek çok yanlış. Nasıl bir eleştiri getiriyorlar? Türkiye Suriye'de kendi ulusal güvenliğini tehdit eden P Y D terör örgütüne karşı gerekli güvenlik tedbirlerini alıyor. Nasıl ki P K K bir terör örgütüyse P Y D de bir terör örgütü. Ama bunu P K K'nın terör örgütünü olduğunu vurguluyor rapor. Ama P Y D'nin terör örgütü olduğu konusunda e, bir ifade kullanmaksızın Türkiye Suriye'deki Kürtleri bombalıyor gibi bir ifade kullanıyor. Şimdi bu baştan aşağı yalan ve yanlış bir değerlendirme. Türkiye'de, Türkiye açısından Suriye'deki Türkmenler, e, Kürtler, Araplar kardeş topluluklardır. Türkiye'nin Suriye'deki Kürtleri bombalamak gibi bir politikası yoktur. Bunu söyleyen, bu değerlendirmeyi yapan e, bir rapor yanlış ve yalan bir değerlendirmede bu. Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından e, çatışma içerisinde olduğu ve ulusal güvenliğiyle ilgili tedbir aldığı husus P Y D terör örgütüdür, DAEŞ terör örgütüdür. Şimdi bunlar şöyle bir ifade kullanıyorlar orada. DAEŞ terör örgütüne karşı mücadeleyi zayıflatan şekilde Suriye'deki Kürtlerin bombalanması diye. Böyle bir şey yok. Bir, bir, çok kere söyledik. P Y D'yi Suriye Kürtleri diye geniş bir tablonun içerisinde yerleştirmek doğru değil.
En son görüldüğü gibi P Y D'nin Suriye'nin kuzeyinde özerk bölge ilan etmesinden sonra P Y D'nin içinde olduğu Suriye Demokratik Güçlerinin başkanı bile e, o görevinden ayrıldı. P Y D ile arasındaki mesafeyi e, mesafeyi aştı. Şimdi bu bu değerlendirmeleri yapmaksızın Suriye'deki Kürtleri bombalıyor gibisinden bir ifade kullanmak dediğim gibi yalan ve yanlış bir değerlendirmedir. Bütün bu tabloyu hiçbir şekilde anlamamaktır. Yani tablo şeyin içerisinde, raporun içerisinde Akkuyu nükleer santralinin yapılmamasından başka birçok e, Avrupa Birliği'ni ilgilendirmeyen konuya kadar çeşitli değerlendirmelerde bulunmuş. İkincisi, bakın bu sözde Ermeni soykırımı ile ilgili açık bir tutum sergiliyoruz. Bunun tarihsel e, tarih bu buradaki politikamızın tarihselliğine bakıldığı zaman, tarihi sürece bakıldığı zaman bütün arşivlerimizi açtık. Bütün arşivleri diğer ülkelerin de açmasını e, teklif ettik. Ve dedik ki otursun tarihçiler karar versin. Parlamentoların bu işin içine girmesi Türkiye-Ermenistan ilişkileri arasındaki ve bu normalleşmenin önünün tıkanması anlamına gelmektedir. Arkasından Türkiye ile Ermenistan bir protokole imza attılar. Eş zamanlı olarak bazı politikalar hayata geçirilecekti. O protokolleri engelleyen Ermenistan Anayasa Mahkemesi oldu. Ve bunun Ermenistan Anayasası'na aykırı olduğunu e, söyleyerek o protokolleri askıya aldı ve Türkiye ile Ermenistan arasındaki normalleşme süreci Ermenistan Anayasa Mahkemesi tarafından tıkandı. Şimdi bir de bölgede kardeş Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki çatışmalarda bölgedeki tansiyon yükselmişken tutup tekrardan bu soykırım ifadesine atıf yapan, sözde soykırım meselesini gündeme getiren bir e, raporda ifadeye yer, ifadeye yer verilmesi kuşkusuz Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesine dönük bütün adımları ya da bölge barışının sağlanmasına dönük bütün adımları sabote edici bir yaklaşımdır. Avrupa Parlamentosu'nun uzmanlık alanı bu değil. Avrupa Parlamentosu'nun bu konu hakkında hüküm verecek bir birikimi yok ki hiçbir parlamentonun yok. Bu tarihçilerin bileceği bir iştir. Dolayısıyla yani şöyle bir şeye getiriyorlar konuyu. Mülteci meselesindeki e, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin yükünü alan tutumu iyidir. Ama onun dışında katılım perspektifini ve Türkiye'nin diğer alanlardaki ilerlemesini teşvik etmek yerine tıkayıcı bir yaklaşım sergiliyorlar. Dolayısıyla biz bu raporun ön yargılı ve ideolojik bir rapor olduğunu düşünüyoruz. Diğer meselelerde, tutuklu gazeteciler dediği meselelerde defalarca kendilerini anlattık. Onların verdiği listedekilerin hiçbiri gazeteci değil. Yargılandıkları ve hüküm giydikleri konular gazetecilikle ilgisi olmayan e, terörden gaspa kadar geniş yelpazedeki konular. Bütün bunlarla ilgili maddi bilgiler ortadayken bu maddi bilgileri ve belgeleri hiçbir şekilde dikkate almaksızın böyle bir değerlendirme yapılması kuşkusuz insanın aklına şunu getiriyor. E, son gelişmelerle birlikte Türkiye ve Avrupa Birliği arasında ortaya çıkan son zirvelerle birlikte e, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri e, yeni bir ivme kazandı. Bu yeni ivme çerçevesinde e, Yeni fasılların açılması, yeni bir e, aşamaya geçilmesi şeklinde pozitif bir ajanda var. E, rapor, Juncker'in açıklamalarını bile inkar eden bir yaklaşımla adeta Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin yeni bir ivmeyle ve iyi bir doğrultuda gitmesini istemeyen kesimlerin ideolojik bir beyanı olarak ortaya çıkmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla bizim açımızdan rapor sağlıklı, rasyonel, maddi bilgilere dayanan ve gerçekçi bir rapor olmadığı için e, iade edilme kararı en doğru karar olarak ortaya çıkmış bulunuyor.
Efendim, e, Alman Federal Alman hükümetinin Z D F kanalının Sayın Cumhurbaşkanımız hakkındaki hakaret içeriğiyle ilgili bir e, soruşturmasına izin verilmesi kararı var. Bu konuyu nasıl değerlendirirsiniz?
Kuşkusuz bu karar doğru bir karar. Türkiye Cumhur, Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na yapılan bir hakaret, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı milletimizi ve devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ettiği için milletimize ve devletimize karşı yapılmış bir saygısızlıktır. Bu söz konusu şahsın o kanalda yaptığı, ortaya koyduğu ifadeler kesinlikle bir eleştiri değil. Doğrudan hakaret etme amacıyla ve hakaret etme kastıyla ortaya koyulmuş ifadeler. Dolayısıyla burada bu soruşturmaya izin verilmesini biz memnuniyetle karşılıyoruz. Bunun doğru bir adım olduğunu düşünüyoruz. Biz kuşkusuz siyasiler eleştirilebilir. Dünyanın her tarafında cumhurbaşkanları, başbakanlar eleştiriliyor. Fakat doğrudan hakaret kastıyla ve hakaret cümleleri kullanılarak yapılan bir şeyi hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Bu Alman milleti ve e, Alman devleti içinde bir tane e, sorumsuz kişinin e, ortaya attığı e, bu tavır yüzünden ortaya çıkmış bir leke olarak kalacaktı. Bu soruşturmaya izin verilerek bu önlenmiş oldu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve milletimizi temsil etmektedir. Ona dönük olarak herhangi bir şekilde hakaret ifadesini kabul etmemiz asla söz konusu olamaz. Bunu eleştiri ya da mizah olarak değerlendirmemiz asla söz konusu olamaz. Dolayısıyla o şahısla ilgili soruşturmaya izin verilmesini son derece olumlu karşılıyoruz. Ee, bu kararın e, verilmesini de e, takdirle karşılıyoruz.
Efendim, e, iç siyasete dönersek, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir e, iç e, karışıklık durumu söz konusu. Bir seçime gidilecek, bir kayyum atandı. E, AK Parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki bu durumu siz nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl görüyorsunuz?
Tabii kongre olacak olmayacak, Milliyetçi Hareket Partisi'nde mevcut genel başkana karşı başka genel başkan adayları var. Bu mesele bizi ilgilendirmez. Yani onların Milliyetçi Hareket Partisi'nin iç meselesidir. Fakat olayın e, bir partinin iç meselesine karışmak istemeyenleri ya da bizim gibi bu meselenin dışında durmak isteyenleri bile ilgilendiren bir tarafı ortaya çıkmaya başladı. O da şu: yargı kararlarıyla e, bir partinin iç dinamikleri e, bir şekilde şekilleniyor. Yani normalde aslında siyasi partilere ait alanın e, belli yargı denetimi haricinde siyasi partilere bırakılmasında fayda var. Şimdi yargı kararı böyle çıksaydı şu şekilde bir parti içerisinde süreç şekillenecekti. Böyle çıktığı zaman şu şekilde bir süreç şekilleniyor gibi bir şey. Sanki partilerin kendi iç dinamikleriyle verilmesi gereken kararı başkaları yargı yargı veriyor gibi bir tablo çıkıyor ki bu çok doğru bir şey değil. Bu sivil siyaset açısından sivil siyasetin alanının e, korunabilmesi, sivil siyasetin kendi, kendi doğal dinamikleriyle, siyasi partilerin kendi doğal dinamikleriyle kendi gelişimlerini sürdürülebilmeleri açısından e, doğru bir yaklaşım olmuyor. Bizim için kuşkusuz Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanının kim olacağı bizi ilgilendiren bir husus değil. Milliyetçi Hareket Partisi'nin iç işidir o. Kuşkusuz bu tartışmaları Türk siyasetinde e, bir konu olarak, bir gündem olarak, bir ajanda olarak dinliyoruz ve değerlendiriyoruz. Ama bir partinin e, iç meselesi olduğu için genel başkanlarına kendiler karar verirler, genel başkan yardımcılarına kendiler karar verirler. Nihayetinde kendi delegelerinin, seçilmiş delegelerinin vereceği kararlardır bunlar. Biz bir tartışma olarak izliyoruz bu bakımdan baktığımızda. Yani kimin genel başkan olacağı bizi ilgilendirmiyor. Biz genel başkanlar arasında bir tercih yapma durumunda değiliz. Bizim için fark eden bir durum yok. Ama yargı kararıyla e, kongre sürecinin şekillenmesi, yargı karar e, tekrar işte şimdi Yargıtay'a gidildi, bir mahkeme karar verdi. Tekrar tekrar bu süreçlerin yargı kararları üzerinden partilerin iç dinamiklerinin, doğal dinamiklerinin şekillendiriliyor gibi bir görüntünün ortaya çıkması kuşkusuz siyaset açısından doğru bir şey değil. Partiler kendi doğal dinamikleri içerisinde gelişimlerini sürdürmeliler. Partiler sivil siyasetin alanı içerisinde kendi doğal dinamikleri, kendi delegelerinin kararlarıyla e, bu noktalarda e, kendi e, ajandalarına karar vermeliler diye düşünüyoruz. Ama diğer kısmı onların iç işi, orası bizi ilgilendirmiyor tabii ki.
Efendim, başkanı olduğunuz Anayasa Yazım Komisyonu, AK Parti Anayasa Yazım Komisyonu'nun çalışmaları hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Evet, bizim takvimimiz normal bir şekilde işliyor. E, takvimde bir aksama yok. E, takvim daha önce söylediğimiz gibi Mayıs sonuna e, bu yazılımı yetiştireceğiz demiştik. Komisyonumuz o disiplinde çalışıyor. Burada e, çeşitli konu başlıklarımız var. Bunlarla ilgili alt komisyonlar yazımlara başladılar. Örneğin kuvvetler ayrılığı denge denetleme sistemi üzerinde çok kafa yoruyoruz. E, temel haklar ve e, temel hakların nasıl yazılacağı ile ilgili çok kafa yoruyoruz. Yargı bağımsızlığı ve yargı tarafsızlığının sağlanması ile ilgili tabii ki çok kafa yoruyoruz. Bütün bu konu başlıklarında en önemsediğimiz şey evrensel standartlarda e, kendi geleneklerimizin de e, ilham verdiği ama evrensel standartları da içeren kuvvetler ayrılığı ve yargı bağımsızlığı, yargı tarafsızlığı, denge denetleme sistemleri, temel haklar konusunda yetkin bir belgenin ortaya çıkması gerektiği şeklinde bir yaklaşımımız var. Sayın Başbakanımızın başkanlığında da bazı toplantılar yapıyoruz. Hem siyasi arkadaşlarımızla hem akademisyenlerle e, ucu açık toplantılar, altı yedi saat süren toplantılar yapılıyor. Yani yazım süreci de devam ederken aynı zamanda interaktif bir biçimde bu tartışmalar da sürüyor. Takvimde bir aksama yok. Çeşitli aşamalarda geldiğimiz noktayla ilgili e, size o bilgileri vereceğim zaten. Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun.